Bakınız, benim çok sevdiğim bir Afrika atasözü var. Aslanlar kendi hikayelerini yazmadıkça avcıların kahramanlık hikayelerini dinlemek zorundayız. Onun için aslanlar kendi hikayelerini yazmaya devam edecekler. Az önce Diriliş'in yönetici ve kadrosunu onu söyledim. Onların o şekilde yorum yapmalarına, değerlendirmelerine hiç kafanızı takmayın. Yola devam edin. Bu millet sizi bağrına basmış. Onlar bassa ne yazar, basmasa ne yazar. Ona bakın. Onların orada verilecek şekli bir ödülü önemli değil. Asıl önemli olan şu milletin gönlünü siz kazandınız ya. İşte asıl mükafat, asıl ödül bu. Mesele budur. Baki kalan bu kubbede hoş bir sada imiş meğer diyoruz ya. Mesele bu. Onun için biz de sizlere alkışlıyoruz. Benim torunlarım bile ya bırakamıyorlar. Tamamını izlemek yetmiyor. Bir de özetini izliyorlar. Bu denli artık gönülleri fethetmiş bir dizi bu. Sıradan değil. Ama onlar beyefendi izleyememiş. Fırsat bulursa izleyecekmiş. Kardeşlerim, başkalarının bizi anlamasını ve hakkıyla anlatmasını beklemenin boş bir çaba olduğunu artık biz çok iyi biliyoruz.